Bu yıl geçen yıla göre verimler daha düşük. O da neden? İklim şartlarının çok kurak gitmesi. Ha biz yeraltı suyunu kullanarak sulamalar falan yapıyoruz ama yine de doğal dengenin bir kuraklıktan dolayı etkilenmesi söz konusu. Yeraltı kuyularından elektrik enerjisi kullanarak tarlalarımızın başında bakın elektrikler var. Elektrik enerjisi kullanarak yer altındaki suyu alarak tarım yapıyoruz. Şu an bende herhalde 115 dönüm civarında bir şey var, soyamız var. Onun hasatına başladık. Yani fiyat ilk etapta çok yüksek gibiydi ama fiyat nedense ekonomik şartlar mı bilmiyorum. Fiyatlar biraz geriye çekildi. Yani şu an dün itibariyle duyduğum rakamlar 4800, 4700, 4900 ama bu bir ay iki ay öncesine gittiğiniz zaman bu rakamlar çok çok üzerindeydi. Yani 5800 liradan, 5700 liradan veya 6 liradan gibi bahsediliyordu. Yani ülkemizde biz üreticiyiz. Ama bu ürünü ekeceğiz, ama mısır ekeceğiz, ama pamuk ekeceğiz, ama ayçiçeği ekeceğiz. Ha, gönül ister ki en iyi şeyi en iyi şekilde yapalım, en iyi verim alalım. Çünkü burada korkunç bir emek, korkunç bir masraf, korkunç bir işçilik. Çukurova'da bu sarı sıcakta şu gün olmuş her tarafımızdan ter, revan, kan, mücadeleyle devam. Çiftçi kazanamıyor diye bir şey yok. Yani kazanamıyor diye bir şey yok. Sıkıntılı, süreç sıkıntılı. Maliyetler yüksek. Bizim tek sıkıntımız maliyet, devletin, çiftçilerin kurmuş olduğu Çukurova tarafından alıyor. Ama şu an ben tüccara veriyorum. Yani bizim bağlı bulunduğumuz değil de civarda bağlı tüccarlar var. Gidiyoruz. İlişkilerimiz iyi olduğu insanlar, anlaştığımız insanlara belli bir fiyatta anlaşıyoruz. Soyamızı veriyoruz, paramızı alıyoruz. Ondan sonra işte borcumuzu ödüyoruz, harcımızı ödüyoruz. Malzeme alacaksak malzememizi alıyoruz. Ondan sonra kalan parayla da geçinmeye, hayatımızı devam ettirmeye çalışıyoruz.
Atalay Özer, yerlisiyim. Burada çiftçilikle uğraşıyoruz ve ticaretle uğraşıyorum. Bu sene verim geçen yıla nazaran düşük. Çünkü hava şartları ve iklim buna müsaade etmedi. Çok sıcak geçti ve sıcaklıkla beraber kurt yani haşere mücadelemizi de çok fazla yapamadık. Bir de çiftçiler mücadeleyi yaptıkça girdiler çoğaldığı için az girdilerle ürün yetiştirmeye çalışıyorlar. O yüzden bu sene 200 kilodan 400 kiloya kadar ikinci ürün soya Fiyatları soya hasat edildi. Fiyatı güzel şu an için. Soyanın da tercih edilmesi artık Çukurova'da ikinci ürün olarak mısır daha önce ekiyorduk. Ama artık mısırlar hastalık yapmaya başladı ve ikinci ürünü yetiştirmiyor topraklar. O yüzden mısır artık tamamen bitti ikinci ürün olarak. İkinci üründe en ideal hem desteği için hem de yetiştirmek soya tercih ediliyor. O yüzden yani soyayı 200 dönüm soya ektik ikinci ürün.
Kaç dönüm arazi ektiniz? Ektin.
Mesela dün biçtiğimiz yerlerde 300 kilo civarında aldık ama bugünkü biçtiğimiz yer burası. 400 kiloyu geçiyor şu anda. Buranın verimi güzel ama buranın bakımı da ona göre güzeldi aslında.
Evet.
O yüzden yani 300-400 arası çok güzel. 400 aldığın zaman soya da çok güzel. Hem desteğe hem de yani yetiştirirken yaptığınız masraf açısından soya daha iyi, avantajlı.